Evet, 28 Eylül 2014. Burası Isparta Eğirdir Gölü'nün kenarında. Ne köyüydü Ahmet Bey burası?
Beydere Köyü.
Beydere Köyü. Yaklaşık 200 dekarlık meyve üretimi yapan Ahmet Kılınç Beyefendi'nin Bodur Elma Anaç Yetiştirici bahçesindeyiz. Yetiştirdiği bahçedeyiz.
Evet. Anaç üretiyor.
Kendisi şu an bize T göz aşısı nasıl yapılır uzmanından biraz ders alacağız. Çünkü merak edilen bir konu. Ahmet Bey, öncelikle hemen şu T göz aşısını anlatmaya geçmeden önce buraya rekor gelişimi birazcık hani bizim istediğimiz gibi atmamışsınız ama %60-70 doğrulukla kullanmışsınız.
Tabii. Ama normalden beklediğimden fazla sonuç aldım.
Evet.
O yönden de
Ne sağladı hemen? Kısaca geçelim, ondan sonra şey yapalım.
ne sağladı? En azından anaçlarımın daha sağlıklı.
Hı hı.
Az önce de size söylediğim gibi kök yapısı çok çok daha iyi.
Hı hı. Hı hı. Bir hemen bir gösterebiliriz. Kök yapısı çok önemli çünkü.
Ya kök yapısı derken şimdi burada bir tane bir rastgele bir anaç çektiğimizde
Evet. Gösterelim şuradan hemen şey. Evet. Evet.
işte buyurun.
Evet.
Bu daha bir yıl yeni olan bir kök yapısı.
Evet.
Bu anaç olarak yetiştiğinde toprağa aşı yapacağımızda bunları biz yerinden söküyoruz.
Hı hı.
Başka bir araziye
Hı hı. Peki Ahmet Bey, sözünü kesiyorum. Bu kök yapısının böyle olması neyi sağlıyor? Yani ne için önemli?
ne kadar sağlıklı kök varsa ağacın gelişimi o kadar daha sağlıklı ve güçlü olur.
Evet. Tutma açısından.
Tutma açısından %100 kök sağlıklı olur.
Evet.
Tutmada sıfır bir riskimiz vardır.
Çok güzel. Yani rekor gelişimin çok iyi bir köklendirici olduğunu zaten kendiniz çok güzel gördünüz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Şimdi biz bunu bir dikiyoruz. Bazı şunu söyledim. Bir fidanın yetişebilmesi için 3 sene gerekir.
Evet. Evet.
Bu birinci senesini tamamladı.
Evet. Evet.
İkinci senesinde toprağa dikiliyor.
Hı hı.
T göz aşısı yapılır. Üçüncü senede T göz aşısı tepesi kesilip süymesi sağlanıyor.
Evet. Evet.
3 yaşındaki fidanlarda daha bazen böyle kök olmuyor.
Evet Ahmet Bey, peki şöyle diyeyim ben size. Siz sürekli burada bu işi yapıyorsunuz haliyle.
Evet.
Anaç bodur yetiştiriciliği haliyle yapıyorsunuz.
Evet.
Rekor gelişim burada size ticari olarak ne fayda sağladı?
Şimdi 2013 yılında ben burada aldığımda aşağı yukarı bu 2000 metrekarelik yerden mali olarak düşünürsek ben 40 bin civarında anaç ürettim.
Hı hı. Hı hı.
Ortalama 50 kuruştan 20 bin lira gibi bir gelirim oldu.
Hı hı. Masraflar dahil diyorsunuz toplam, evet.
Tabii masraflar dahil bunda.
Evet. Şimdi ise
Şimdi ise bu bölgede burada aşağı yukarı benim 50 bin civarında anaç çıkacağını düşünüyorum. Çünkü metreye düşen anaç sayısı da bizim için çok önemlidir.
evet. Daha rahatlıkla çıkabildiğini gördük.
Daha rahatlıkla ürün fazla.
Evet. Evet.
30 santimlik anaçları 20-30 kuruş arasında satıyorduk.
Hı hı.
50 santimlik 50-60 kuruşu, 70 santimlik kuruşu yani 60-70 kuruşa 1 metre ve civarı.
Burada ortalama 1 metre ve civarı yani. Evet.
Bu boydaki anaçlar 1 lira civarındaydı. Şu anda benim gördüğüm arazide ortalama 1 metre 80 santimle 1 metrenin üzerindeki anaçlar %60'ı bu boyda.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Otomatikman benim alacağım, satacağım Fiyat da arttı.
70-80 lira gibi bir ortalama rakam olduğunda
Yani aynı araziden geçen sene 20 bin lira alırsam bu sene minimum 35-40 bin lira gibi bir para çok.
40 bin lirayı görmüş oluyorsunuz. Allah bereket versin ki 2014 yılının tarımsal üretim açısından ne kadar da sorunu olduğunu da unutmayalım. Çünkü yağmurlar yağmadı, güneşler bol oldu maalesef ve daha sonra da bu bir kısmı kuraklık yaşadık hala.
Tabii ki.
Şimdi gelelim T göz aşısına Ahmet Bey.
Ya şimdi T göz aşısı burada konumuzun dışındaydı ama yeterli.
Rekor gelişim, evet. Konumuz T göz aşısı.
T göz aşısı da normalde bu fidanların açık arazi tek sıra üzerinde burada komple artık bir tane göstereceğim.
Evet.
Şu bizim dalından kopardığımız bodur elmanın kalemi.
Göstereceğiz, evet. Kalemi.
Bu kalemi biz bir göz alıyoruz.
Evet, Bodur elmanın kaleminden gözü alıyoruz.
Tabii bunu aldıktan sonra içinin odunsu parçasını çıkarıp
Çıkarıp
burada bizim için önemli olan yaprak gözü ve iç meyve gözü olarak iki ayrı gözler vardır.
attık onu, evet. Hı hı. Evet, yaprak gözü, evet, orada duruyor.
Evet, bu şöyle çevirdiğimizde yaprağı besleyen göz, şunu kırdığımızda ağacın olacak olan meyve gözü.
Göz, evet. Aha. Evet.
Aşı yaparken biz bunlarda birinden birinin eksik olmamasına, mesela meyve gözü burada.
İkisi de beraber duruyor orada.
Mesela bakın burada bir boşluk var. Eğer bu boşluk olsa istediğimiz kadar aşı yapalım.
Evet. Evet.
Bu tutmuyor.
Meyve tutmaz. Çünkü meyve gözü yok yani.
Meyve gözü yok. Biz bunu yeniden alıyoruz.
Evet.
Bunlar çok dikkat edilmesi lazım.
Evet. Kesinlikle.
Odunsu kısmı alıyoruz. Şöyle çıt diye çıktı.
Evet. Evet.
Bakın. Burada hatalı. Niye düştü hemen? İkisi de boş.
İkisi de boş.
Bunu aşıya yaparsak bu aşı tutmaz.
Tutmaz. Evet.
Bakın.
Evet.
İkisi de dolu. Bizim için yaprak önemli değil. Esasında suyacak olan meyve gözün dolu olması lazım.
Evet. Hı hı.
Bunu alıyoruz.
Alıyoruz.
Ağacımızın topraktan 25-30 santim üstünden bir çizik.
Hı hı. Hı hı.
Aynen bir T işareti yaptık.
T.
Tekrarlıyorum. T yaptık.
Evet.
Bıçağımız özeldir. Arka bu kısmıyla kabuğunu kaldırıyoruz.
Hı hı.
Bakın yavaşça.
Evet, çok bıçağınız özel gerçekten. Her türlü ameliyat yapabilirsiniz yani.
Kaldırıyoruz. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Kesmiş olduğumuz gözü bunun içine yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştirdik.
Evet, çok güzel. Yerleştirdiniz.
Ve bunu üzerindeki kalan parça kısmı da T'yi kestiğimiz yerden kesip iki ucun birbirine değmesini sağlıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü buradaki iletim demetiyle gözdeki iletim demeti birbirine gelip kaynaması lazım.
Evet.
Tabii şu anda yanımızda olmadığından dolayı aşı
Hı hı. Aşı bandınızla.
bantımızla göz açık kalacak şekilde etrafını dolayıp aşımızı tamamlamış oluyoruz.
Evet. Hı hı. Şurası açık kalacak yani.
Burası göz açık kalacak, güneş görecek.
Güneş görecek, evet.
Aşağı yukarı takriben 20-25 gün sonra da bu bantı kesiyoruz.
Evet. Çok güzel.
Tuttuktan sonra kesiyoruz.
Çok güzel.
Ertesi sene, önümüzdeki sene Mart'ta da bunu gözün üzerinden komple aldığımızda aşılamış olduğumuz çeşit buradan suyuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bize fidan olarak geri geliyor.
Bodur elma ağacı olarak başka bir cinsini bodur elmanın.
Bodur elma.
Evet.
Bodur elmada ne isterseniz üzerine ne golden vurmak istiyorsanız golden, Starking vurmak istiyorsanız Starking, yaz elması vurmak istiyorsanız yaz elması, Amasya vurmak istiyorsanız ama hangi çeşit yapmak istiyorsanız onun gözünü bu şekilde takıp.
Golden. Star King. Evet. Bu şekilde. Evet Ahmet Bey çok teşekkür ederim. Bu arada siz kaç yıldır elma işi yapıyorsunuz ve bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben 20 yıldır elma işi yapıyorum.
Evet.
Aşağı yukarı takriben de 13-14 senedir de meyve fidanı üretimini yapıyoruz.
Çok güzel. Niye bunu sordum? Çünkü yani bu işi acemi birisinden insanların öğrenip de yanlış yapmasını istemeyiz. En azından gayet bu konuyla alakalı uzman kendi bahçelerinde şu an itibariyle rekolte rekorları kıracak kadar üst düzey olumlu sonuçlar alabilen bir üreticisiniz.
Evet, evet, sağ olun.
Dolayısıyla kendi yaptığınızı kendiniz zaten kullanıyorsunuz.
Kendimiz kullanıyoruz.
Evet.
Zaten benim bu fidan işine girmemdeki sebeplerden de bir tanesi bu.
Çok önemli. Evet.
Yanlış yerden yanlış fidan almamla benim en az 3-4 yılıma, 5 yılıma kayboldu.
Dediniz ki evet, evet, evet.
Biz bu işi yapıyorsak yanlış yapmayalım.
Mecburen bu işte öğrendiniz yani.
Yapacak olanlara da yanlış yönlendirmemek açısından ben yedim, başkası yemesin.
4 yılınızı 5 yılınızı yediler yani. Yemezsin. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
İyi günler. Hoşça kalın.